Ekran başındaki değerli izleyicilerim, bu programı yapma amacımızı biliyorsunuz. İmkansızı gerçekleştirebilmek. Önce Allah'ın izniyle aradaki o köprüyü oluşturabilmek. E, mutluluğa adım atan çocuklarımız, ailelerinden onay alamayan çocuklarımız buradalar. Onay bekliyorlar. Biz de istiyoruz ki araları iyi olsun, rıza göstersinler de düğünleri, nikahlarını öyle yapalım diyoruz. Sonu yine iyiye dayalı olan bir şey. Ne yapalım? Çocukların nikahını kıyalım. Kına istiyorlarsa akıllarında kalmasın, kınalarını yapalım, nişanlarını yapalım, düğünlerini yapalım, evlerini dayayalım, döşeyelim, çeyizlerini dizelim. Bunun için uğraşıyoruz. Şimdi, şimdi yine Duygu ve Barış burada. Kaç gündür çocuklar buradalar. Duygu dedi ki annem evliliğimize onay vermiyor. Arayı bulun diye geldiler. Duygu'nun annesi ağzını bir açtı, pir açtı. Bence bir kere daha bir izleyelim, bir izleyelim. Buyurun dikkatle izleyin.
O hiçbir zaman beni bırakmadı. Ben de onu bırakmak istemiyorum. Ben de onu çok seviyorum çünkü. O yüzden size sığındık Seda ablacığım.
Barış.
Ablacığım ben de birkaç şeylerine şahit oldum. Mesela e, en son bir olayımızı söyleyeyim. E, ben Duygu'ya hediye aldım. Bunu kıskandı yani annesi. Normalde kızımı mutlu ediyor diye sevineceğine e, kıskanıyor yani. Beni Duygu'dan kıskanıyor. Duygu'yu benden kıskanıyor. Yani odak noktası kendisi olmasını istiyor sürekli. Onunla ilgilenelim, onunla uğraşalım. Öyle istiyor yani hep.
Annem beni hiç sevmedi. Hep benimle uğraştı, yalan söyler, iftira atar, dil uzatır.
Annen.
Evet, öz annem.
Öz annen. Niye yapar bunları?
Bilmiyorum. Hep e, çevrenin şiddetini, e, kızgınlığını, üzgünlüğünü çocukluğumdan, benden, her şeyimi çaldı annem. Benden çıkardı her şeyi. Bütün öfkesini. O şekilde büyüdüm ama buna rağmen hayata tutunmaya çalıştım.
Barış'la Duygu'nun evliliğine tek engel olarak gösterilen Duygu'nun annesi Şirazet Hanım'a Sabahın Sultanı Seda Sayan ekibi olarak ulaştık. Öyle şeyler söyledi ki tüm dengeler değişecek.
Duygu Aman'ın yanındaki şahısla evlenmesini istemiyorum. İzin vermiyor. Uygun değil kızıma. Kaygılarım var.
Maddi sebeplerden ötürü mü yoksa yani hal hareket davranış olarak mı uygun görmüyorsunuz?
Halve atırlar.
Kişisi akli dengesi bozuk falan diyorlar.
Çok şükür gördüğünüz gibi Kadir Bey.
Hı hı.
Akli dengem yerinde değil mi?
Gayet yerinde görünüyor.
Selanik göçmeniyim. Gördüğünüz gibi evimdesiniz.
Hı hı.
Akli dengem yerimde.
Akli dengem yerinde olmasa sizi bu eve almam diyor.
Tabii ki.
Hı hı.
Akli dengem yerinde. Kızımın yanındayım, arkasındayım.
Hı hı.
Kızımın gelip tepemde yeri var.
Kızım beni çiğneyip Barış'la evlenemez.
Asla izin vermiyorum.
Hı hı.
Ve istemiyorum, izin vermiyorum, güvenmiyorum. Bana dedi ya, bir konuştuğundan bir konuştuğunu tutmuyor diyerekten.
Hı hı.
Konuştuğumun arkasındayım, peşindeyim sonuna kadar.
Hı hı.
Nasıl kızımı ilk önce gidip alıp geldiysem, oradan da kızım gene yuvasına gelecek.
Hı hı.
Kızıma resmi nikah yerine dini nikah kıymak istediler.
Ailesi bile arkasında durmuyor. Annesi maddi yöne seçiyor.
Hı hı.
Oğlunun yanında hiçbir zaman olmadı. Kızımı istemeye bile gelmedi. Hoca nikahından yaşamaya teklif etti. Anlaşamadılar.
Kızım Barış'la evlenmek istemediğini söylemişti. Şimdi evlenmek için ekrana çıkmış.
Biz kızımızı alıp gelmeden önce kızımız geldi. İstemiyorum, ben bu şahısla evlilik yürütemem.
Hı hı.
İstemiyorum, beni alın götürün dedi.
Hı hı.
Yarım saatin içinde gittik. Verdiğim bütün çeyiz eşyalarını onlara da gösterebilirim. Verdim ve tekrar geri aldım.
Barış kızımın üstünde baskı kuruyor.
Kızımın başını etini yiyor.
Hı hı.
Kızım kendi de bunları hepsini biliyor.
Hı hı.
Ama üzerinde ne baskı kuruyor, ne yapıyor bilmiyorum. Onay vermiyorum. Ondan eş olmaz.
O çocuktan çok.
E, Şivazet Hanım çok aklı başında konuşuyor.
Yani kavga ederken çok değişiyor Seda abla.
Şimdi e, Şivazet Hanım, Barış sana neden onay vermiyor? Yani seni istemiyor.
A- aslında istiyordu abla. En son şimdi diyor kızımın başımın üstünde yeri var diye.
Evet.
E, kızını kovalıyordu evden ağza alınmayacak sözlerle.
Hı.
Geçen gün yani birkaç gün oldu.
Mesajları var abla.
Siz şuraya geçsenize ya.
Yani her şeyi var.
Şu, şu çocuklar siz şuraya tersime geliyorsunuz. Şuraya geçin, siz buraya geçin. Şimdi Şivazet Hanım'ın iddialarını tek tek soracağım. Barış, senin ailen dini nikahıyla mı Duygu'yu evde tutmaya kalktı? Yani resmi nikah kıymayız, sadece dini nikah mı dediler? Siz Şivazet Hanım'ı bu yüzden mi kızdırdınız oğlum?
Hayır an- ailem öyle bir şey demez zaten annemle yaşıyorum. Annem dedi hani evlenebiliyorsanız evlenin. Hani annem karışmıyor şu an yani.
Ama kadıncağız diyor ki benim kızıma sadece dini nikah kıymaya kalktılar diyor.
Hani ne?
Dini nikahla evde tutmaya kalktılar. Ben de kızımı gittim aldım, çeyizleri bile geri aldım diyor.
Hayır Seda abla şimdi ni- dini nikah dediği e, yasaklar vardı pandemiden dolayı. E, on beş gün yasakları.
Ha.
Kendisi tekrar o zamanlar kızını evden kovalamıştı.
Ha.
Yani.
Ha.
E, Duygu da benim yanıma geldi. Tekrardan dedik ki hani böyle yürümez yani aileler küs olmaz bu iş böyle.
Geri döndü Duygu.
Duygu, kim yalan konuşuyor? Siz mi, annen mi?
Biz de yalan söylemiyoruz. O da anlattıklarında yalan söylemiyor şu anda Seda abla.
O zaman kadın haklı söylediklerinde. Kadıncağız haklı.
Ama
Benim kızımı aldılar götürdüler diyor. Dini nikah kıydılar diyor. Resmi nikah yok diyor.
yok yok öyle bir şey olmadı. Sadece pandemiden dolayı nikahlar ertelenmişti ya.
Evet.
Onun e, öncesinde dini nikah kıyalım mı diye bir konuşma olmuştu. Ama hiç öyle bir şey diretmedik.
Peki siz gidip dediniz mi biz resmi nikah kıyacağız, olur mu öyle şey?
Tabii tabii söyledik. Resmi nikah olmadan olmaz ki zaten.
Ne dedi? Ne dedi?
E, bağırıp çağırdı, dinlemedi öyle o konu olduğunda.
Senin e, zaman zaman Barış'tan aslında şikayetçi olduğunu söylüyor annen.
E, şikayet...
Diyor ki Barış baskı kuruyor. Aslında benim kızım evlenmeyi istemiyor diyor.
Hayır, istemesem buraya neden geleyim Seda abla?
O da diyor ki ben de ona şaşırdım diyor.
Seda abla,
İstemeyen kız bir baktım televizyonda diyor kadıncağız.
Seda abla size şöyle söyleyeyim. Yani her ilişkide ara sıra böyle tartışmalar, anlaşmazlıklar oluyor.
Ha.
Ama ilk geldiğimizde de söylediğim gibi hep içimizde.
Sizdeki anlaşmazlık neydi Barış'cığım?
Yani ufak tefek şeyler oluyor Seda Hanım, yani çözül...
Mesela ne? Yani Şivazet Hanım'ın keyfini kaçıracak kadar e, sizden bu kadar e, onay vermiyorum deyip bu tarafa geçiyor. Benim kızımın başımın üstünde yeri var diyor. Ama o çocuğu istemiyorum diyor.
Dört gün önce Barış'la konuştuğu mesajlar var abla. Oğluşum, oğlum, neredesiniz?
Dört gün önce.
Yemek hazır. Tabii dört beş gün ya da bir hafta önce yani.
Ya.
Annem bir hafta sonra böyle istemiyorum diyor.
Çeyizler ne? Çeyiz konusuna gittim geri aldım diyor.
Ee, işte pandemi sırasında biz kendimizce evlenmeye çalışmıştık ama yine kavgalar oldu. Annem yine ortalığı birbirine kattı. Ee, bu şekilde ben de vicdan yaptım daha sonrasında. Ee, düzelmeye çalıştık. Barış da rızasını almaya çalıştı. Annemin geldi elini öptü.
Vicdan annenden yana mı yaptın?
Evet. Yani tek çocuğum, abla tek çocuğum ben, ne yaparsa yapsın, annem ne kötülük ederse etsin benim muradımı görmeye hakkı var diye düşündüm hep.
Neden üzüldün annene Duygucuğum?
O şekilde düşündüm. Hani özür diledik, yalvardık Barış'la. Haklı olduğumuz halde yalvardık. Hiçbir şey yapmadık.
Şivazet Hanım'ı telefona bağlar mısınız? Ben bir iki bir şey sormak istiyorum. Çünkü Kadir e, sormamış ona. Muhabirimiz Kadir. Belki de bilmiyordu çocuk. E, ben bir iki bir şey sormak istiyorum canlı yayında. Peki Duygucuğum, gördüğümüz kadarıyla gayet aklı başında konuşan bir anne gördük.
Soracağım da merak ettim ben şimdi mantık yürütemedim de.
Maşallah.
Şimdi ka- annesi diyor ya orada işte ben çeyizini aldım ben verdim sonra nasıl verdiysem öyle aldım diyor.
Ha.
Burada bir çelişki var yani.
Yok, çelişki yok.
Yani şöyle diyor hani ben istemiyorum evlenmesini
Hayır, hayır. Bak dinlemiyorsunuz. Diyor ki ben çeyizini bile gönderdim. Dini nikah kıydılar. Resmi nikah kıymadılar. Gittim kızımı aldım.
ama işte
Hatta çeyizleri bile geri aldım diyor.
ama başında diyor ki ben istemedim yani ben istemiyorum onun evlenmesini falan ama o zaman çeyizi de göndermeyecekti o zaman.
Ya mantıksızlık burada.
Zaten abla kovaladı yani. Kendisi kızını gö- çeyizi gönderdim dedi. Kovaladı yani evden. Beddualarla kovaladı Duygu. Yani Duygu yanımda. Söylesin yalansa.
Daha programa gelirken bile cama çıktı abla. Arkamdan bağırdı, beddualar etti.
Seni niye bir seviyor bir sevmiyor Barış, anlamadım.
Abla işte size diyoruz ya, biz de anlayamadık.
Değil mi?
Mesajları da var mesela. Oğluşum neredesin? Gel yemek hazır gibi. Sonra beddua ediyor.
Peki ama bir, bir dakika, tamam. Ee, siz pandemide tamam nikah kıymak e, yasaklandı. Sonra Aynen. Çok az kişiyle e, nikah kıymak serbest bırakıldı. O ara niye kıymadınız?
Biz geç kaldık Seda ablacığım. Bir süre ertelendi ya.
Ha.
O yüzden geç kaldık.
O yüzden de buraya geldiniz, aramızı yap, biz rızasını alarak evlenmek istiyoruz.
Evet.
Sen biraz önce dedin ki bana kötülük yapmış olsa bile o benim annemdir, rızasını istiyorum.
Tabii ki. Aynen öyle.
Şivazet Hanım'la konuşmak istiyorum ben, arıyorlar. Ee, peki siz ne diyorsunuz bu konuda? Şivazet Hanım'ı dinlediniz, izlediniz. Çocuklar buradalar. Yani e, Şivazet Hanım'ın aklının bir gelip bir gittiğini iddia ediyorlar. Efendim Şadıman.
Yani Seda Hanım baştan isterken sonra istememesinin muhakkak önemli bir sebebi vardır. Barış'a karşı neden böyle? Zaten kızımız geldiği zaman da annesini şikayette bulunmuştu.
Evet.
Şimdi neden böyle?
Ben mi neden böyleyim?
Evet, Barış'ta siz de anneniz size karşı niçin böyle davranıyor? Neden?
Yani
O da bilmiyor ki çocuk.
Bir anne kızının mutluluğunu ister.
benim tavrımda bir değişiklik yok. Yani annemin huyları bu şekilde.
Anneciğim bakın anneniz gayet mantıklı konuşuyor, gayet aklı başında konuşuyor.
Ama bir sebep yok ki şu an Barış'ı istememesi için. En sonki kavga konusu ne biliyor musun Seda ablacığım? Muhabbet kuşu ya. Anneme muhabbet kuşu aldı Barış. Kaçırmış muhabbet kuşunu. İşte benim kuşum falan diyordu. Ben de bana da aldı. Ben ağlayınca üzüldüm çok. Ee, bunların Barış bana aldı. Bu benim kuşum. Oradan bir küstü bize. Böyle <laughs> devam etti yani.
Sonra
Allah Allah.
Halbuki damatlar sevilir.
evden kovdu.
Annen niye sevmiyor anlamadım.
Çok seviyor.
E seven adam niye böyle yapsın kadın?
Yani hani e, böyle bir şey söylenmez.
Seven kadın için böyle yapsın?
Özel bir şey belki ama hani cebindeki son parasıyla Barış'a pantolon almış bir insan ya, pantolonu yok diye.
Yok.
Hani bu kadar çok düşünen bir insan.
Yine bir bir şey yok kızım. Çok önemli bir durum var ki annem Barış Bey'e karşı cephe almış.
Yani son olan durum bu. Muhabbet kuşu yüzünden aramızda kavga
Muhabbet
Hiçbir şeyimiz yoktu ki.
çıktı. Olay bu yani.
kuşundan olur mu böyle bir şey yavrum?
Peki tamam tamam.
Niye?
Emel bir şey söyleyecek.
Seda Hanım bence e, ikili gidiyor geliyor fikirleri, duyguları, düşünceleri. Bence kızını, Duygu'yu paylaşmak istemiyor. Kendi yalnız kalmasından korkuyor. Bana öyle geldi.
Ama paylaşmak istemiyorsa niye evinden kovalıyor abla kızını bu sefer?
Ya işte bir şekilde bir şekilde
Git diyor, ne yaparsan yap diyor. Al götür bunu buradan diyor bana.
Tamam bir saniye soru.
şiddetle karşı çıkıyor ama aslında seni de seviyor Barış'cığım.
Tamam soruyu sorduk. Ee, bekleyelim. Duygu neden evden kovdu seni annen?
İşte bu, e, bu kavga sonrasında seni istemiyorum bu evde, git bu evden dedi bana.
Aslında biz buraya çıkacaktık.
Ama diyor ki kızımın başımın üstünde yeri var diyor ama barış istemiyorum diyor.
Şimdi öyle konuşuyor. Bilmiyorum yani.
Seni istiyor, barışı istemiyor.
Ben size ses kayıtlarını bile dinletebilirim Seda Hanım. Dinletirim yani.
Allah Allah.
O zaman bana hak verirsiniz gerçekten.
Yani bir, bir istiyor, bir istemiyor.
Evet.
Geldiğinden beri sen bunu söylüyorsun.
Evet. O şekilde oluyor.
O zaman bir iyi tarafını yakalamaya çalışacağız Şivazet Hanım'ın.
Aslında biz onun onayıyla çıkacaktık Seda ablacığım. Yani onayı da vardı, haberi de vardı. Bir anda bu olaydan sonra değişti. İstemiyorum demeye başladı.
Peki bu çeyiz konusuyla ilgili de bir veterimiz varmış. İzleyelim. Ne dedin canım? Çeyiz konusunun olduğu kısım. Ha tamam.
Kızımızı alıp gelmeden önce kızımız geldi. İstemiyorum. Ben bu şahısla evlilik yürütemem.
Hı hı.
İstemiyorum. Beni alın götürün dedi.
Hı hı.
Yarım saatin içinde gittik. Verdiğim bütün çeyiz eşyalarını onlara da gösterebilirim. Verdim ve tekrar geri aldım.